Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, AYT Edebiyat kampımızla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Halk Edebiyatı ozanlarında kalmıştık ve Bayburtlu zihniyle devam edeceğiz. Yalnız yine hatırlatmakta fayda var. Zaten çekiliş de yaptım. Bilginiz olsun Instagram'da. Evet, AYT Edebiyat branş denemesini ve videoları takip edeceğimiz gerçekten çok güzel hazırladım. AYT Edebiyat kitabımızı arkadaşlar unutmuyoruz. Lütfen benimle iletişime geçin ve arkadaşlar zaten sayıca azaldı diyorum. Ve şimdi zaman kaybetmiyoruz. Ne yapıyoruz? Kampımıza başlıyoruz arkadaşlar. Evet, 19. yüzyıl Bayburtlu zihniyle başlıyoruz. Öğrenimini Trabzon ve Erzurum medresesinde yapmış. Şimdi şöyle düşüneceğiz. O zamanki medrese günümüzdeki üniversite. Arkadaşlar demek ki o zaman bu adam sağlam bir eğitim almış. Ve o zaman eğitim almışsa bilin ki divan edebiyatından etkilenmiştir. Çünkü adam Arapça öğreniyor, Farsça öğreniyor. Doğal olarak normal halk ozanlarından farklı. Çünkü normal halk ozanları genellikle kendi kendini yetiştiriyordu. Ama Bayburtlu Zihni medresede eğitim gördüğü için demek ki o zaman ne yapacak? Kendini geliştirmiş olacak ve divan edebiyatı etkisinde kalacak arkadaşlar. İşin garibi adam kendini geliştirmiş ya. Divan-ı Hümayun kalemine giriyor. Hocam Divan-ı Hümayun ne? Ya günümüzdeki Bakanlar Kurulu gibi düşünün. Adam o günkü Bakanlar Kurulu'nun arkadaşlar yazıcısıymış. Bakanlar konuşuyor, bu adam çatır çatır yazıyor. Ama gittiği her yerde sürekli birisini taşladığı için oradan postalanıyor arkadaşlar. Taşlamak neydi? Eleştirmekti. İşte görüldüğü üzere divanı ile başından geçen olayları anlatmış ve sergüzeştnameyi yazmış. Sergüzeştname bak, eserin sonu name ile bitiyor. Ben ne demiştim size? Bir eserin sonu name ile bitiyorsa bilin ki divan edebiyatı etkisi vardı. Kendisi zaten divan şairi olmak kaygısı arkadaşlar gütmüş daha çok. Evet, divan şiirinin etkisinde kalmış ve tekrar ediyorum arkadaşlar.
Burada önemli olan şu, dili evet ustaca ama açık açık küfür ettiği için ben aynen Nefi'ye benzetiyorum. Divan edebiyatındaki edebi unsurlarını, edebi eserlerinin maalesef küfürlerinin gölgesinde kalmıştır. Hemen geçelim eserlerine. Divan-ı Zihni arkadaşlar, Sergüzeştname'yi banko bileceksiniz, bizim için önemli ve Kitab-ı Hikaye-i Garibe. Lütfen bunu bilin çünkü bu eser halk hikayeciliğinden romana geçiş aşamasında önemli bir eser. Yani bir halk ozanı düz yazı tarzında bir hikaye yazmış arkadaşlar. Evet, geçiyoruz Erzurumlu Emrah'a. Adı üstünde Erzurumlu ama Ercişli Emrah ile karıştırmayacaktık. Çünkü Ercişli Emrah Vanlıydı ve onun en belirgin özelliği arkadaşlar Selvihan halk hikayesinin kahramanıydı. Demek ki Selvihan'ı gördüğümüzde kimi işaretliyorduk? Ercişli Emrah'ı işaretliyorduk. Bu adam Erzurumlu. Bak, Erzurum'da iyi bir medrese eğitimi görüyor bu adam. Hocam ne oluyor medrese eğitimi görünce? Demin söyledim ya. Demek ki o zaman bu adam divan edebiyatından etkileniyor arkadaşlar. Ve işin garibi adam hem aşıklık geleneklerini yansıtıyor hem de divan edebiyatı etkisinden kendini kurtaramıyor. Ve şöyle bir özellik söyleyeceğim size. Divan edebiyatını en iyi bilen adamdır. İşin garibi aşıklık özelliğini de karşılar. Yani rüyasında bade içmiştir, aşık olmuştur, bağlama çalmıştır. Diyar diyar gezmiştir. Nereden anlıyoruz diyar diyar gezdiğini? Çünkü arkadaşlar Niksar'da ölüyor. Yani Tokat'ta ölüyor. Demek ki Erzurum'a doğan bir adam Tokat'ta öldüğüne göre bu adam diyar diyar gezmiş. Evet, şimdi geçiyorum en önemli özelliklerine. Divan edebiyatını en iyi bilenlerdendir ve bazen tasavvufa da yönelen koşmaları vardır. O zaman aşıklık geleneği de yansıtmıştır. Divan edebiyatından da yararlanmıştır derse, iyi bir medrese eğitimi görmüştür ve Erzurum'da doğmuştur derse cevabımız Erzurumlu Emrah olacak arkadaşlar. Geçiyoruz Dadal oğluna. Ferman padişahınsa dağlar bizimdir. Arkadaşlar evet, Avşar boyundan. Şimdi gelin hep beraber özelliklerine bakalım. Gerçekten Türkmen özelliklerini yansıtan bir adam. Avşar boyundandır. Ve bu adamın en büyük özelliği Eserlerinde hem kavgacı olmuş hem de aşık olmuş. O yüzden ben Dadaloğlu'nu Köroğlu ile Karacaoğlan'ın birleşimi diyorum arkadaşlar. Bak, Köroğlu'ndan kahraman özelliklerini almış, Karacaoğlan'dan ise aşk özelliklerini almış. İşte genel olarak da hep göçebelik konusunu işlemiş. Niye göçebelik konusunu işliyor? Çünkü bu adam bir göçebe, yani göçebe Türkmen boyundan ve padişah da bunları yerleşik hayata geçirmeye çalışıyor. Vergi alacak ama Karacaoğlan diyorum. Dadaloğlu bunu istemiyor. Diyor ki sen ferman etmişsen ne oluyor ya diyor. Ferman seninse dağlar bizimdir diyor. Ve padişahın ordusuyla da arkadaşlar çatışıyorlar. Yani asi bir adam, onu söyleyeyim size. Şimdi devam ediyoruz. Dili çok sade. 10 numara 5 yıldız ve en önemli özelliklerden bir tanesini vereceğim. Divan edebiyatından etkilenmeyen ozanlardan 5 kişi saymıştım ya size. Köroğlu, Karacaoğlan, Kayıkçı Kul Mustafa, Dadaloğlu ve Cumhuriyet ozanları. Tasavvufta da Pir Sultan Abdal olacak. Bu adamlar divan edebiyatından kesinlikle etkilenmemiştir arkadaşlar. Evet, halk Türkçesini kullanıyor. Kavgacı bir adam demiştik. Evet, kendisi kent yaşamından uzak kalmış ve göçebelik konusunu işlemiş. Yine kentle işi yok zaten. O yüzden divan şiirine yakınlık bu adamımızda hiçbir şekilde bulunmamış. Evet, iskan politikasına karşı çıkıyor. O zaman sorularda iskan politikasına karşı çıkmıştır vesaire derse kimi işaretliyoruz? Dadaloğlu'nu işaretliyoruz. Ferman padişahınsa dağlar bizimdir'i unutmayacağız canlar. Geçiyorum Sümmani'ye. Üzüldüğüm bir adam. Niye? Şimdi onu söyleyeceğim. Kendisi Erzurumlu. Arkadaşlar ÖSYM şurayı sormuş. Bak, iki cümle önemli. Sistemin aksayan yönlerini hicvediyor. Yani eleştiriyor bir. Deprem, sel, yangın gibi toplumsal acıları da dile getirmiş. Hiçbir sıkıntı yok. Adamın en büyük özelliği Sümmani ile Gülperi halk hikayesinin gerçek kahramanı. Rüyasında buna Gülperi'yi gösteriyorlar. Gülperi ya, ismi de çok hoşuma gidiyor benim, Gülperi. Ve Sümmani kalkıyor, diyar diyar Gülperi'yi arıyor. Arkadaşlar bir rivayete göre inanın bana Orta Asya'da Japonya sınırına kadar gezmiş bu adam. Gülperi'yi bulabilmek için. Ama geri dönüyor, artık yaşlanmış, Gülperi'ye kavuşamıyor.
Sonra tekrar bir rüya görüyor. Sivas'ta olduğu malum oluyor. Ama Sümmani'nin dizleri, yani ayaklarının gücü yok, dermanı yok. Her neyse gitmeye karar veriyor ama vefat ediyor. Yani ölüyor. Arkadaşları da çok merak ediyor. Acaba Gülperi Sivas'ta mıydı? Evet arkadaşlar, Gülperi Sivas'ta çıkıyor. Yani adamımız ters yönde gitmiş. Birazcık daha Erzurum'dan batı tarafına, yani Sivas'a gitse belki de Gülperi ile karşılaşacakmış ama maalesef ki karşılaşamamış. Geçiyoruz Seyrani'ye. Şimdi Seyrani ile alakalı şunu bileceğiz. 1. Halk edebiyatının en başarılı taşlama ustası. Taşlama neydi? Eleştiriydi. Bu özellik bilinecek. 2. Şu develi kelimesini var ya, sürekli sorularda sorarlar. Adam Kayserili ve Develi ilçesinden. O yüzden eserlerinde Develi ilçesinin ağız özelliklerine yer vermiştir. Arkadaşlar kendisi her türlü haksızlığa, yolsuzluğa, rüşvete, cahilliğe karşı çıkıyor. Ve artık arkadaşları diyor ki gelme buraya. Sen geldiğinde sürekli burası kapatılıyor, ceza yiyoruz. Allah aşkına gelme çünkü senin yüzünden bizim de başımız yanacak diyor. Ve arkadaşlar Seyrani'yi yanında istemiyor arkadaşları. Niye? Çünkü adam müthiş bir hicivci, yani taşlamacı. O zaman halk edebiyatının en başarılı taşlama ustası derse kimi işaretliyoruz? Seyrani'yi işaretliyoruz canlar. Geçiyorum Ruhsati'ye. Arkadaşlar Ruhsati ile ilgili farklı bir bilgi var ama söyleyeceğim burada. Ruhsati'nin kalem şairi olduğunu kendisi söylüyor. Yani ben diyor saz çalamıyorum diyor. Ve kendisine ait bir kol vardır. Hocam kol ne? Yani sürekli çırak yetiştirmiş ve o çırakları da ne yapmış arkadaşlar? Anadolu'ya göndermiş. O zaman bu adamla ilgili en büyük özellik zinciri vardır, kolu vardır derse direkt olarak işaretliyorsunuz ve kendisi, tekrar ediyorum, kalem şairi olarak karşımıza çıkıyor ki o yüzden zaten rediflere ve uyaklara ne yapıyor? Dikkat ediyor. Demek ki bu adam okumayı ve yazmayı biliyor arkadaşlar ve şiir üzerinde düşünüyor. Normalde halk ozanları nasıldı? Düşünmeden, spontane, yani doğaçlama bir şekilde eserlerini oluşturuyorlardı. Şimdi geçiyorum Kağızmanlı Hıfzı'ya. Arkadaşlar bak, adam hafız, gördünüz mü? Demek ki hafızsa bu adam Kur'an'ı hıfz etmiş. Bir. İkincisi orijinal bir adam. Bağlama çalmayı da biliyor ve kaval ile tef çalmayı da biliyor. O yüzden sorularda Hafız, bağlama çalmayı bilir, ne bileyim kaval çalmayı bilir derse Kağızmanlı Hıfzı'yı işaretlersiniz. Evet, şuradaki notu ben ne yapıyorum? Yine tekrar ediyorum. Halk edebiyatı geleneğine uygun şiir yazan, yani divan edebiyatından etkilenmeyen 5 adam burada yazıyor. Karacaoğlan, Köroğlu, Kayıkçı Kul Mustafa, Pir Sultan Abdal, Dadaloğlu ve şimdi göreceğimiz Cumhuriyet ozanları. Hocam niye Cumhuriyet ozanları diye genelliyorsunuz? Çünkü Cumhuriyet dönemi ya 1923'te başlamıyor mu? Evet. Divan edebiyatı 19. yüzyılda çöktü. Artık divan edebiyatının esamesi yok. Halk ozanları o zaman Cumhuriyet edebiyatına niye divan edebiyatına etkilensinler? Etkilenmezler. O yüzden 5 adam artı Cumhuriyet ozanlarını ne yapıyoruz? Divan edebiyatından etkilenmemiş diyoruz. Birincisi Aşık Veysel. Maalesef iki gözü de kör arkadaşlar. Birincisi gözünün biri çiçek hastalığı yakalanıyor. O yüzden gözü kör oluyor. İkincisi de inek sağarken bir rivayete göre işte kaza nedeniyle diğer gözünü kaybediyor. Kendisi Sivaslı, yani Sarkışlalı. Bak bunlar sürekli sorularda çıkar. Şuradaki K de küçük olacak. Arkadaşlar babası onu köyün en güzel kadınıyla evlendiriyor. Ama kadın Aşık Veysel'i aldatıyor. Ve daha sonra Aşık Veysel'in tabii ki de gözleri kör olduğu için küçükken hissiyat duygusu çok gelişiyor. Kadının onu terk edeceğini, aldattığını anlıyor ve biriktirdiği tüm parayı kadının ayakkabısının içine bırakıyor. Kadın kaçıyor köyden birisiyle. Osman mıydı yanlış hatırlamıyorum ama neyse. Daha sonra kadın ayağına böyle bir şeyler battığını falan fark ediyor. Açıyor, bakıyor ki para ve mektup var. Diyor ki güzelliğin 10 pare etmez. Bu bendeki aşk olmasa diyor. Ve sonra ileride bu adam seni terk eder. Bak sana para koydum. Kendi kendini idare edersin diyor. Sonra bak şimdi bombaya bak. Bizim milli edebiyat dönemindeki üstadımız Ahmet Kutsi Tecer Sivas'ta araştırma yapıyor. Hop, Aşık Veysel'i keşfediyor. Aşık Veysel'i keşfedince Ahmet Kutsi Tecer, sorularda sürekli çıkacak. Aşık Veysel'in ünü artıyor. Köy enstitülerinde ders vermeye başlıyor. Müthiş bir dili var. TRT'de radyo programı yapıyor. Bakanlar, Cumhurbaşkanı bile adamın yanına gidiyor. Halk ozanı diye düşünsenize, o dönemin halk ozanı ya. Yani nadide, nadide bir çiçek gibi. Adamın ünü artınca kadın geri dönmek istiyor.
Bizim Aşık Veysel'imiz kabul ediyor mu? Hayır. Niye? Çünkü popüler oldu diye. Düşünsenize, adam popüler oldu. Aşık Veysel'i hepimiz biliyoruz. Demek ki Sivas Sarkışla deyince Ahmet Kutsi Tecer keşfetmiştir deyince Aşık Veysel. Hemen bakalım özelliklerine. Son büyük ustası kabul ediliyor. Sazımdan sesler, dostlar beni hatırlasını muhakkak bileceksiniz arkadaşlar. Benim sadık yarim kara topraktır, değil mi? Evet, 21. yüzyıl Abdurrahim Karakoç. Geçen senenin KPSS sorusuydu güncel tarafında. Sarı saçların, değil mi arkadaşlar, deli gönlüme. Mihriban'ı unutmayacaksınız. Mihriban Abdurrahim Karakoç'undur arkadaşlar. Ve lambada titreyen alev üşüyor. Düşünsenize ya, müthiş bir cümle değil mi Allah aşkına? Lambada titreyen alev üşüyormuş. Benim çok hoşuma gidiyor nedense. Evet arkadaşlar, Mihriban'ı bileceğiz. Vur emrini de bilin, başka bir şey bilmeyin. Aşık Mahsuni Şerif arkadaşlar, eserlerinden İşte gidiyorum çeşmi siyahım, Demet Akalın söylemişti. Dom dom kurşunu İbrahim Tatlıses. Yuh yuh Selda Bağcan da söylüyor. Hatta sakallı bir sanatçı vardı. Adını unuttum. Koray Avcı. O da söylüyor arkadaşlar. Aşık Murat Çobanoğlu. Burada sadece Cumhuriyet Destanı'nı bilin. Arkadaşlar bir de kendisinin ustamalı türküleri genç kuşaklara aktarmak için Kars'ta, evet Kars'ta yanlış hatırlamıyorsam, açtığı bir aşık kahvesi var. Yani aşık kahveciliğini geleneksel olarak yaşatmıştır. Bunu da bilelim. Aşık Şeref Taşlıova arkadaşlar. Ben bir şeyda bülbülü bilelim. Başka bir şey bilmeyelim. Aşık Feymani Çoban Osman mahlasını kullanıyor. Bak bu önemli bir özellik. Ve Anadolu'mu bilelim. Başka bir şey bilmeyelim arkadaşlar. Ve böylece tekke edebiyatına geçmeden önce buradaki kampımızı sonlandıralım. Umarım verimli geçmiştir. Bayağı bir dedikodudan da bahsettik. Kitapları edinmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Kanala destek vermeyi unutmuyoruz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki kampımızda görüşmek dileğiyle.